Yani andımızı söylemek için bile gelirler, öğretmenim bu defa ben peki alırsam andımızı ben söyletebilir miyim? Biz o nesili yetiştirdik. O nesil inşallah halen tabii büyüdüler ama onun çocukları da bu şeyi aldılar, yani bu e, misyonu diyelim aldılar.
Terbiyeyi.
Şu anda çocuklarımızın e, sosyal olması için, çocuklarımızın gelecekte her hem eğitimlerinde hem mesleklerinde iyi yerlere gelmesi için mutlaka mutlaka annelere, babalara, teyzelere, halalara Yüksek Divan'da da seslendim. Şimdi bir kez daha sesleniyorum. Mutlaka çocuklarınızın elinden tutunuz. Çocuk ve Gençlik Kulübü'ne, Fenerbahçe'nin açtığı bu çağdaş kulübe kaydını yaptırtınız. Çocuklarınız ileride çok eğitimli, çok sosyal, çok ayakları üzerinde duran fertler olacaklardır. dört binden fazla kadın üyemiz var, onlara sesleniyorum. Kadın üyelerimiz, lütfen siz de çocuklarınız varsa torunlarınız, onları üye yapınız. Hepiniz bir üye, iki üye ailede, ya komşunuz vesaire beş üye yapsanız yirmi bin çocuk üyemiz olur. Ve benim e, nacizane e, bir e, istirhamım oluyor yani bütün velilerden, bütün anne babalardan ve Fenerbahçeli olmasa da bu sosyal sorumluluk projesidir aynı zamanda çocuklar için ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Atatürk'ün ışığının aydınlatacağı bir ülkede yaşayacak demektir. Bunu lütfen unutmasınlar.
Evet. Ee,